Onlar dünyanın en sevimli hayvanları, ancak bakıma muhtaçlar. Her birinin farklı farklı hikayeleri var bu hayatta. Kimi sahipleri tarafından terk edilmiş, kimi şiddete maruz kalmış. Şu anda Patiliköy Hayvan Barınağı'ndayız. Burada yedi yüz elli tane hayvan tekrardan hayata döndürüldü. Öncelikle sokak hayvanlarına nasıl ulaşıyorsunuz?
Evet, Ankara'da birçok sokak hayvanı var tabii ki gördüğünüz üzere. Belediyelerin asıl sebebine gelelim. Belediyelerin zamanında kısırlaştırma yapmamasından dolayı sokak hayvanları popülasyonu tabii ki çok fazla. Biz genel anlamda ihtiyacı olan sokak hayvanlarına ulaşmayı tercih ediyoruz. Çünkü onların e, sokakta yaşam şansı hiç yok. Engelli, trafik kazalı vesaire vesaire bu şekilde canlara ulaşıp tedavilerini yaptırdıktan sonra bakım evimize alıyoruz ve onlara ömürlük bakıyoruz. Tekrar sokağa bırakmıyoruz tabii ki. Çünkü o saatten sonra sokakta yaşamaları mümkün olmuyor.
Ee, peki e, sokak hayvanlarını buraya getirirken hangi aşamalardan geçiyor?
Şimdi buraya öncelikle en başta bizim için aşılama çok önemli, kısırlaştırma çok önemli. En başta her şeyden önce kısırlaştırma geliyor. Biz buraya bir canı almadan önce mutlaka aşılama programını uyguluyoruz. Aşıları bittikten sonra tabii ki e, kısırlaştırması yapılıyor ve bu sürede tamamen burada köpeklerden ayrı bir ortamda kalıyor. Herhangi bir hastalığı vesaire varsa bizimkilere, burada mevcut yaşayanlara bulaşmasın diye. Ondan sonra yavaş yavaş alıştıra alıştıra onlarla birlikte yaşamlarını sağlıyoruz.
Peki buraya geldikten sonra periyodik bir şekilde veteriner eşliğinde sağlık kontrolünden tekrardan hayvanlar geçiyor mu?
Evet, bizim aslına bakarsanız şöyle haftanın üç günü veteriner hekimimiz burada. Ee, üç ayrı veteriner hekim haftanın üç günü kontrollerini tamamen sağlıyor. Onun haricinde üç aydan üç aya e, köpeklerimizin iç dış parazit aşıları uygulamaları yapılıyor. Sonrasında yılda bir defa mutlaka kuduz aşıları, karma aşıları ve diğer aşıları tamamlanıyor. Bizim burada yaşayan çocukların tamamı aşılı, kısırlaştırılmış sağlıklı köpekler şu an için.
Peki e, şu anda burada kaç tane köpek bakıyorsunuz?
yedi yüz elli köpeğe bakıyoruz biz burada. yedi yüz elli canın yaklaşık iki yüz elli tanesi engelli, yürüyemeyen, gözleri görmeyen, kolları olmayan, e, hiçbir şekilde e, kıpırdayamayan, epilepsi hastası olan köpeklerimiz. Ve e, aslına bakarsanız onlara bakmak çok zor değil.
Onların e, zor durumlarını yaşamak bizi yoruyor. Örnek veriyorum, engelli köpeklerle zaman geçirmek bize keyif veriyor. Çünkü onları biz hayata bağlıyoruz. Onlar e, sevildikçe daha mutlu oluyorlar ama tabii ki biz e, ister istemez üzülüyoruz onları o halde gördüğümüz için.
Peki bu kadar çok köpeğe nasıl mama takviyesi yapıyorsunuz?
Şimdi şöyle, evet sayımız çok fazla. Mama burada olmazsa olmaz en temel ihtiyacımız. Sosyal medyadan bizi takip eden takipçilerimiz, hayvansever dostlarımız, derneğimizin üyeleri, arkadaşlarımız hep birlikte buradaki canların mama ihtiyacını karşılamaya çalışıyoruz aylık olarak.
Peki devletin köpeklerle ilgili, sokak köpekleriyle ilgili çalışmaları yeterli mi?
Ee, aslına bakarsanız devletin e, çıkartmış olduğu yasalar uygulansa evet yeterli olacak. Fakat belediyeler bu yasayı, bu yetkiyi kullanmıyor, yapmak istemiyor. Yasaları yerine getirmiyor. A noktasından aldıkları köpeği B noktasına kısırlaştırmadan bırakıyorlar. E, o köpek orada ürüyor, ürüyor, ürüyor ve çoğalıyor. Popülasyon artıyor. Bizim burada aslına bakarsanız en büyük şikayetimiz tabii ki belediyelere. Çünkü onlar bu işi düzgün yapmış olsalardı bugün Ankara Patiliköy'ü ben kurmamış olacaktım. Gidip barınaktaki köpekleri sevecektim. Barınağa güvenseydim, onların şartları iyi olsaydı orada gönüllü çalışacaktım. Ama maalesef barınaklar Türkiye'de sadece ölüm kampı. Hayvanların yaşayabileceği hiçbir alan yok.
Peki buradan gelip bir vatandaş e, köpek sahibi olabilir mi?
Tabii ki Patiliköy Ankara'dan isteyen herkes köpek sahibi olabilir. Ee, birçok insan sahiplenmeye geliyor fakat bizim de o insanları e, değerlendirmemiz gerekiyor. Onların burada yaşayan canlılara gerçekten bakabileceklerine inanırsak sahiplendirme sözleşmesi karşılığı veriyoruz. Aksi takdirde güvenmesek asla kimseye evladımızı sahiplendirmeyiz.
Devlet barınaklarla ilgili nasıl bir çözüm bulmalı?
Şimdi e, belediye barınaklarının tamamı birer hücre. Hayvanlar için birer kafes. E, barınakların bu şekilde olmaması gerekiyor. Barınaklar burada görmüş olduğunuz örnek gibi doğal yaşam alanına benzer alanlarda olmalı. Doğal yaşam alanına benzer alan derken şu an gündemde olan ormanlara köpekleri götürüp bir doğal yaşam hayatı sunmak tabii ki değil. Bu tamamen hayvanlara felaketi getirir. Neden? Çünkü kontrollü bir alan olmayacak. Onların başında kimse olmayacak. Açık alan olacak. Güçlü, güçsüzü parçalayacak. Üreme çok fazla olacak. Popülasyonun önüne geçmeniz o saatten sonra mümkün olmayacak. Geçmişten bu zamana bakın, orman beslemesi yaparak besleme alanı kurdum. Ondan sonra köpekler için doğal yaşam alanı oluşturdum. Ve en son bir sivil toplum kuruluşu başkanı olarak, önderi olarak ee, resmi statüye getirdiğim bir bakım, resmi kimliği olan bir bakım evi kurdum. Dolayısıyla böyle bir yer kurduğumda insanlar buraya akın akın geliyor. Ankara'nın bütün okulları ziyarete geliyor ve herkes köpeğini buraya bırakmak istiyor.
Bizim bakmamızı istiyor. Köpeklerinin burada yaşamasını istiyor. Ama kimse belediye barınağına bir tane bile köpeğini vermek istemiyor. Sebep şu. Biz burada onlara severek bakıyoruz. Burada gerçekten onların neyi istediğini çok iyi biliyoruz ve onların istediğini onlara verdiğimiz için kapıyı da açsak zaten gördüğünüz gibi köpeklerimiz gitmiyor. Onlar burada mutlu. Köpekleri küçük küçük demir parmaklar ardına koyarak e, hiçbir şey elde edemeyiz. Yaşam alanları bu şekilde olamaz. Barınaklar bu şekilde olamaz. Dolayısıyla e, bu işi bilen insanlar olarak, hatta en iyi bilen insanlar olarak bizlerden fikir alabilirler. Bu iş fikir almakta da bitmiyor. Tabii bunu uygulamaya dökmek çok önemli. Umarım bir gün e, bizim yaptığımız işi onlar da uygulamaya dökerler. Bu sorun ortadan kalkar.
Peki bu yolculuğunuz nasıl başladı?
Bu yolculuğumuz şöyle. Bir tane köpekle başladı işin aslı. Nasıl? Ee, on iki on üç sene önce. Tabii o zamanlar barınakların şartlarını falan çok iyi bilmiyoruz. Nedir ne değildir. Tam anlamıyla ben de bilmiyordum. Ee, yaralıydı köpek. Çok ağır durumdaydı. Artık belki ölmek üzereydi. Hani barınakta iyi bakılacağını düşünerek barınağa gönderdim. Bir hafta on gün geçti. Ya aklımdan çıkmıyor köpek. O kadar huzursuzum ki gidip görmek istedim. Gör, e, gittiğimde elini bile sürmemişler köpeğe. O yaralar büyümüş, kemikler dışarıda. Köpek artık son nefesini veriyor, ölmek üzere. Neyse tabii bir gürültü koptu falan, aldı köpeği çıktık. Özel bir kliniğe bıraktım. İki ay falan tedavisi sürdü. İki ay sonunda köpek kurtuldu. Evet, sahiplendim. O gün bugündür benimle yaşıyor. E, adı Balım. Balım binlerce, on binlerce köpeğin kurtarıcısı oldu. Aslında e, bütün köpeklerin kahramanı bence Balım. Evet, bizimle birlikte şu an burada.
Peki buradan son kez vatandaşlara neler söylemek istersiniz?
Ben şunu söylemek istiyorum. Ee, onları sevmeyebilirsiniz. İstemeyebilirsiniz. Ama onlara zulmetmeniz, işkence etmeniz gerekmiyor. Onları ne siz yarattınız ne de biz yarattık. Yaradan yarattı. Yaradanın yarattığına saygı duyalım. Seven insanlar için de şunu söylemek istiyorum. Lütfen şu soğuk kış günlerinde kapı önlerine mutlaka bir tabak yemek bırakalım. Evimizden artan yemek atıklarını, ekmek atıklarını en azından kapı önlerinde değerlendirelim. Mutlaka bir cana dokunmuş olacaksınız. Çünkü kışın kediler ve köpekler açlığa çok fazla dayanamıyor. Kediler sekiz saat, köpekler on sekiz saat dondurucu havalarda aç kalırlarsa maalesef yaşayamıyorlar ve ölüyorlar. Onların yaşamına destek olalım. Onların e, bizlerden başka kimsesi yok. E, köpekler, kediler ve diğer hayvanlar artık şehir merkezine alışmış canlılar. Dolayısıyla insan eline muhtaçlar. Onları itip kalkmak yerine bir kere dokunursak ne kadar farklı canlılar olduğunu anlayacağız, göreceğiz.